Herkese merhabalar. Bugün Japonya'da bir berberdeyiz. Ödemeyi bile otomatla yapıyorsunuz, otomatik olarak. Ve güzel bir şey dikkatimi çekti. Yerlerdeki kılları çeken makine var. İşte yeni müşteri almadan önce hazırlık yapıyorlar. O makineyle bütün kılları falan alıyorlar. Ve hiç içinize de kıl girmiyor. Yine o makine şeyi çözdükten sonra, önlüğü çözdükten sonra saçınızın içerisinde yıkanmasına gerek kalmadan bütün kılları da içine çekiyor. Valla oldukça güzel bir sistem. Elektronik yine ekranlarda orada bir şeylere basıyorlar. Kuaförler, kesim işlemini yapan kişiler. İlginç yani. Burada şey bile, kuaförlük hizmeti bile otomatik. Evet. Alper'i aldılar şimdi. Elektronik ekrana bir şeyler tuşladı. Hazırlığını yapıyor. Şimdi bakın o şeyi göstereyim. O sistem içine çeken sistemi bakın. Süpürgeyle getiriyor kılları ve oradan sistem içeri çekiyor. Orada bir delik var. Evet. Tarif ediyor şu anda Alper nasıl kesileceğini. Hazırlıklar yapıldı. Ve 10 minutes buranın adı. Yani 10 dakikada kesim işlemini bitiriyorlar. Bir şekilde ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum ama o bile sistemsel. Dezenfektanın içinde duruyor makasları falan. Dezenfektan hazırlığını yapıyor. Evet, kuaför işleme başladı. İçerisi gayet güzel, hijyenik, tertemiz. Yerler ağaç parke. Gayet güzel. Bu da ödemeyi yaptığımız yer. Otomasyon. Taş gördüğünüz gibi 1200 yen.